Herkese merhaba. Bugün gündelik hayatımızı aslında çoğu zaman farkında bile olmadan nasıl derinden şekillendirdiğini göreceğimiz sessiz bir devrimi, yani minimalizmi mercek altına alıyoruz. Bugün 1920'lerin Bauhaus atölyelerinden 2026'nın yapay zeka arayüzlerine uzanan sessiz bir devrimi konuşuyoruz. Neden mi? Çünkü her büyük yenilik geçmişi anlayıp bugünün teknolojisiyle yarını tasarlamakla başlar. İşte biz de şimdi tam olarak bu yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Her şeyin başladığı yere gidiyoruz şimdi. Düşünün, Birinci Dünya Savaşı bitmiş, Almanya'dayız ve etraftaki o süse, o karmaşaya karşı bir isyan başlıyor. İşte modern minimalizmin doğduğu yer tam da burası, Bauhaus Okulu. Peki neydi bu Bauhaus'un olayı? Aslında amaçları çok basit görünse de o zaman için tam bir devrimdi. Dediler ki, sanatçılarla zanaatkarlar arasındaki o duvarları yıkalım. Sanatı alıp endüstriyel üretimle, yani fabrikalarla birleştirelim. Walter Gropius'un hayali şuydu: İyi tasarım sadece zenginlerin, elitlerin tekelinde olmasın, herkes için erişilebilir olsun. Ve ortaya koydukları ilkeler o dönem için gerçekten radikaldi. Düşünsenize, form işlevi takip eder diyorlar. Yani bir şeyin güzelliği artık süsünde püsünde değil, ne kadar işe yaradığındadır. Malzemeler saklamak yok, çelikse çelik, camsa cam, neyse o, dürüstçe sergileniyor. İşte bu tasarım dünyasında gerçek bir deprem etkisi yarattı. Bauhaus bir tohum ekmişti, evet, ama bu tohumu alıp büyüten, geliştiren efsanevi isimler oldu. Onlar sayesinde bu felsefe hepimizin bildiği o vurucu, ikonik cümlelere, o mantralara dönüştü. Gelin şimdi onlara bir bakalım. İşte bu. Bu cümle her şeyin temeli. Yani diyor ki, bir şeyi tasarlıyorsan bunun bir sebebi olmalı. Bir amaca hizmet etmeli. Önce işlev, sonra her şey. Ve sonra sahneye Mies van der Rohe çıkıyor, Bauhaus'un en büyük isimlerinden biri. Ve bütün bu felsefeyi alıp üç kelimeye sığdırıveriyor: az, çoktur. Ama bakın, bu sadece daha az eşya kullanın demek değil. Hayır, bu gereksiz ne varsa atıp öze, en saf haline odaklanmak demek. Böylece yarattığınız etki çok daha güçlü oluyor. Yıllar geçiyor ve bu sefer başka bir Alman tasarım dehası Dieter Rams bu fikri alıp bir üst seviyeye taşıyor. Diyor ki, weniger aber besser, yani az ama daha iyi. Bakın bu çok önemli. Mesele sadece az olması değil, o az olanın aynı zamanda daha iyi olması, daha kaliteli, daha dayanıklı, daha zamansız olması. İşte bu minimalizme bambaşka bir boyut kazandıran o kritik dokunuştu. İyi ama savaş sonrası Almanya'sında başlayan bu akım nasıl oldu da bugün hepimizin cebindeki o akıllı telefonlara kadar geldi? Aradaki bağlantı ne? İşte şimdi Dieter Rams'ın kurduğu o inanılmaz köprüye, o bağlantıya bakacağız.
Şimdi ekrana iyi bakın, bu inanılmaz bir şey. Solda gördüğünüz Dieter Rams'in 1958'de Braun için tasarladığı T3 cep radyosu. Sağdaki ise, evet bildiniz, yıllar yıllar sonra Jony Ive'ın Apple için tasarladığı o efsanevi ilk iPod. Aradaki benzerlik tesadüf mü? Kesinlikle değil. Zaten Jony Ive da Rams'den ne kadar ilham aldığını hiç saklamadı. Bu resim o ilhamın adeta ete kemiğe bürünmüş hali. Ve olay sadece fiziksel ürünlerle de bitmiyor. İşte bu daha da ilginç. Sağdaki 1987 model bir Braun hesap makinesi, soldaki ise ilk iPhone çıktığında içindeki hesap makinesi uygulaması. Yani şu düğmelerin şekline, rengine, o sade düzene bir bakar mısınız? Miras, donanımdan yazılıma, dijital dünyaya işte böyle kusursuz bir şekilde aktarılıyor. İşte bu miras sayesinde bugün kullandığımız web siteleri, uygulamalar hepsi bu temel üzerine kurulu. Yani minimalizm artık sadece güzel görünsün diye yapılan bir şey değil, modern kullanıcı deneyimi dediğimiz şeyin ta kendisi, temel direklerinden biri. Bakın günümüzün dev markaları bu işi nasıl yapıyor? Mesela Apple. O meşhur geniş beyaz boşlukları, o müthiş ürün fotoğrafları. Ne yapıyor? Bütün odağı ürüne çekiyor. Ya da ödeme devi Stripe, karmaşık bir teknolojiyi basit gradyanlar ve animasyonlarla o kadar ulaşılabilir ve güvenilir hale getiriyor ki, Muji'ye bakalım, tamamen dikkati dağıtmayan, kaliteyi ön plana çıkaran bir deneyim sunuyor. Medium ise bambaşka bir yoldan gidiyor, renkleri falan bir kenara bırakıp tamamen tipografiye, yani yazının gücüne odaklanarak okunabilirliği zirveye taşıyor. Yani ne görüyoruz? Minimalizm tek bir reçete değil, amaca göre kullanılan çok güçlü bir araç. Ama sakın minimalizm tek bir şeymiş gibi düşünmeyin. Farklı kültürlerde bambaşka yüzlere bürünüyor. Mesela Japonya'da wabi-sabi felsefesi var. Yani kusurlu olanın, zamanın izlerini taşıyan şeylerin güzelliğini kutsuyorlar. Daha içe dönük, daha sakin, daha zen bir hissi var. Bir de İskandinavya'ya bakalım, orada da Hygge var. Bu da o uzun, soğuk kışlara bir cevap gibi aslında. Sıcaklık, rahatlık, sevdiklerinle bir arada olma hali. Bu yüzden tasarımları da daha aydınlık, daha havadar ve davetkar. Peki en başta bir söz vermiştik hatırlarsanız, geçmişten geleceğe bir yolculuk diye. İşte şimdi o geleceğe geldik. Bakalım bu yüzyıllık felsefe günümüzün en büyük sorunlarıyla, 21. yüzyılın zorluklarıyla nasıl başa çıkıyor? İşte bu soru bizi tasarımın en heyecan verici iki yeni alanına götürüyor. Biri ekoloji, diğeri yapay zeka. Gelecekte minimalizm artık sadece bir estetik meselesi olmayacak. Tamamen verimlilikle ilgili olacak. Düşünün, dijital sürdürülebilirlik diyoruz. Yani daha basit bir web sitesi tasarımı, daha az sunucu enerjisi demek. Telefonlarımızdaki o karanlık mod var ya, işte o bile aslında daha az enerji tüketimi, daha uzun pil ömrü demek. Bir de yapay zeka tarafı var ki o bambaşka bir dünya. Arayüzler artık sabit olmayacak. Yapay zeka o an sizin tam olarak neye ihtiyacınız olduğunu anlayıp sadece onu gösterecek. İşte bu Dieter Rams'ın o az ama daha iyi ilkesinin gelebileceği son nokta.
Yani toparlarsak Bauhaus'tan bugüne tam bir asır geçmiş. Kullandığımız araçlar, teknolojiler, her şey tepeden tırnağa değişti. Ama biliyor musunuz, amaç hep aynı kaldı. İster bir sandalye tasarlayın, ister bir mobil uygulama, iyi tasarımın hedefi hiç değişmedi. İnsanın hayatına anlam katmak, o gereksiz karmaşayı ortadan kaldırmak ve evet, sadece işe yarayan değil, aynı zamanda ruha dokunan şeyler yaratmak. Eğer siz de nesnelerin ve yazılımların sadece işlevini değil, ruhunu da merak ediyorsanız, bu tasarım yolculuğunda bize eşlik etmek için Codex TTT'ye abone olmayı unutmayın. Gelin, yarını birlikte tasarlayalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.